Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar 23.000 kupa yaptım. Bakın. Yani bunu yapmak çok kolay değildir. 23.000. Sizce mega kutudan ne çıkacak? Sizce? Basıyorum. Hadi. Hadi Allah'ım ne olur bir karakterini alırım ya. 6. Arkadaşlar. Yanıyor yanıyor. Hadi hadi. Byron! İşte bu! Ağzına tüküreyim. Oha! Arkadaşlar. Arkadaşlar Byron çıktı. Böyle videoların devamı için like atın arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim bir de videonun sonunda. Arkadaşlar Hayra, bak çok örnek vermeyeyim. RZM, bak çok örnek vermiyorum çünkü herkesi katmayalım içine. Herkes savaş topunda kasıyor ve soloda benim kadar karakteri olan, yani Byron çıktığını düşünmeyin çünkü Byron şimdi çıktı. 38 karakterle 23.000 kupa yapan biri varsa bana yorumlarda atsın videosunu. Beğeni atacağım. Yani çok kolay bir şey değil. Zaten günlerce uğraştım. Sizleri seviyorum. Videoyu like atın. Byron çıktı. Hadi görüşürüz. Bay bay.